Muhteşem mücadelenin ardından Çerkeşgücü oyuncularıyla beraberiz. Evet beyler, bugün güzel bir galibiyet aldınız. Maç hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Abi öncelikle rakibin ayağına sağlık. Biraz geri, geri sekte iki takım da centilmendi. Ee, bunlar bizim için biraz antrenman maçı, ısınma maçı. Ee, önemli maçlarımız daha var. Lideriz büyük ihtimalle. Ee, liderliği de Allah'ın izniyle kaptırmayı düşünmüyoruz. Dediğim gibi önümüzdeki maçlara bakacağız. Önemli maçlar var, Allah'ın izniyle çıkacağız bu şeyden. Sözü de kalecimize bırakıyorum.
Abi iyi mücadeleydi, biraz rahattık. Ee, lideriz hala, lider geldik, lider devam ediyoruz. sekiz dokuz haftamız var, devam edecek bu liderlik Hasan arkadaşım dediği gibi. Ee, bugün İrfan abinin golü vardı, gerçekten inanılmaz. Yani inanamadım, sözü İrfan abi bırakıyorum abi.
Kardeşlerimin ayağına sağlık. Son on beş dakika girdim ama sanırım iki buçuk saat falan oynadım. Ee, arkadaşlar sağ olsunlar. Kendileri atacakları pozisyonda beni düşündüler. Birkaçının asistini yedim ama Hasan bana çarptırıp Hasan bana çarptırıp güzel bir gol attı.
Canın sağ olsun abi.
Emin adımlarla devam. İnşallah sakatlıksızca ligi bitirir, şampiyon oluruz.
Teşekkürler beyler. Size ve takımınıza şampiyonluk yolunda başarılar.